Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi basit bir kindair çizimi yaptım. Bunu göstereceğim nasıl yaptığınızı. <clears throat> Bir tane bundan böyle kindair böyle böyle. Böyle basitçe çizebilirsiniz. İsterseniz daha da gerçekçi olması için arabanızı gri yapıp da bunu beyaz yapıp öyle yapıştıralım bakın arabamızı. Gri ya da siyah yapalım. Siyah yapalım arabamızı. Beyaz gördüğünüz gibi. Böyle üstüne kindair yazın. Sonra böyle yapın. Daha da gerçekçilik için. Böyle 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 şeyler ekleyerek gerçekleştirin. İ'nin ucuna şöyle bir şey ekleyebilirsiniz. Bir dakika. <clears throat> Böyle yapabilirsiniz. Ben benzetmeye çalıştım beyler. Olduysa olmuştur. Olmadıysa siz de daha gerçekçi yapabilirsiniz. Görüşürüz.